İyi ki dinle dedik hocam daha başlamadan.
Suat. Bakmıyor tamam.
Tamam.
Su verin ya, ben susadım.
Çocuk.
Gir oğlum, gir oğlum, gir. Güzel.
Niye bu kadar sakin?
Suat gir. Suat girsene Suat.
Vur low kick. Şimdi gör nasıl yapmıyor.
Gir adama ya. Devam et oğlum, devam.
Sanki de puan mı kesilir ya?
Çok gitme de düşeceğim. Bak tekrar üstündeyim şu an.
Kafaya tekme at. Devam et oğlum, devam. Kafaya, güzel. Gel. Gel. Su ver. Yok yok. Devam devam devam. Bak çok teknik yap, tamam mı? Onunla hiçbir şey yok.
Yok canını yaktı.
Tamam, oyunu kur. Gel bana. Nefes al. Al. Ver. Al. Ver. Ver. Gel bana, gel gel gel. Gel buraya. Gir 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 gir.
Tamam tamam.
Devam et oğlum, devam et. Gel gel gel. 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 Gir oğlum, gir. Çok güzel. Harikasın, devam et.
Babamın telefonu dondu.
Suat devam et, güzelsin, devam et. Devam et oğlum, devam et. Gelsin. Gelsin, gelsin, gelsin.
Hadi saldır.
Gelsin. Gir oğlum, gir. Suat gir, Suat. Gel buraya gel. Suat gel. Ver.
Hadi solun.
Devam et, devam et. Gel. Tamam, gel gel.